Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün vlog videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün bir vlog çekiyorum. Yani benimle bir gün vlog artık her neyse. Şimdi saat 12.30 bu arada. Bir saniye. Şimdi sizlerle beraber hazırlanacağız. Niye hazırlanacağız derseniz de birazdan, yani ne zaman olur bilmiyorum ama işte saat 1 ile 4 arasında, yani 1 ile 4 arasında derken saat 4'te falan değil. Saat 1 gibi kuzenlerime gideceğiz. Bizi teyzem almaya gelecek. Niye oraya gidiyorsunuz derseniz de taşınıyorlar. O yüzden onlara yardıma gidiyoruz. Ben de zaten oradan karateye gideceğim. Çünkü hani 2 dakikalık falan yol. Bence çok iyi yere taşınmışlar. Eğer ben orada otursaydım karateye gitmem çok rahat olurdu. Ama olsun, işte onlara gideceğiz. 4'e kadar otururuz zaten. Ben de oradan saat, benim karatem 5'te. Oradan da direkt karateye gideceğim. 2 dakikalık yol olduğu için bence çok iyi. Yani benim karatem açısından. Zaten pazartesi gidememiştim. O yüzden çarşamba gidebiliyorum. Bu arada bugün nereden? Çarşamba. Evet, bu şekilde şimdi sizlerle beraber hazırlanacağız. Başta bir konuşma yaptım. Hazırlanırken de konuşmam muhtemelen. Dış ses de koymam. Çünkü ben dış ses sevmiyorum. Böyle direkt konuşmayı daha çok seviyorum. Çünkü daha çok samimi geliyor. Neyse, boş yaptım. <laughs> Şimdi o zaman hazırlanalım. Bu arada akşam böyle saçlarımı da örmüştüm ıslakken. Şimdi o zaman ben... Aa, bu arada kıyafet de seçmedim. Acaba sizlerle beraber mi seçsek? Şimdi ben arka kamerayı alayım. Bu arada buradan güneş çok güzel. Bu arada yataklarımızı falan da örtmedik daha. Ben biraz örttüm de. Odamızın yerlerini de değiştirdik. Zaten videosunu izlediyseniz biliyorsunuzdur. İzlemediyseniz de hemen izleyebilirsiniz. Evet, şimdi o zaman kıyafet seçelim. Hava çok güzel. Bakın. Sıcak gibi duruyor ama daha hiç dışarıya çıkıp bakmadım. Bulutlar falan da çok güzel. Ve bayağı da güneş var. Neyse, biz konumuza dönelim. Acaba şu yatağı bir düzeltsem mi? Çünkü çok kötü duruyor. Bir saniye bekleyin. Evet, topladım. Bu şekilde. Bu arada ablamın yatağını topladım ama kendi yatağımı hala toplamadım. Toplarım şimdi. Şimdi bu arada oda dizayn etme videosunda buraları da güzelce şey yapmıştık. Düzenlemiştik. Ablamın dolabı bile düzen diyecektim ki dağıtmış hemen. Evet, şimdi nasıl bir şey giysem acaba? Hava durumuna bağlı bir bakayım dışarıya. Çünkü sıcaksa ince şeyler giyerim. Soğuksa kalın şeyler giyerim. Muhtemelen sıcaktır. Bir bakalım.
Hava gayet güzel ve güneşli gözüküyor ama bir soğuk esintisi var. O yüzden muhtemelen çok ince şeyler giymem. Yani havada zaten güneş var gördüğünüz gibi ama soğuk. O yüzden birazcık kalın şeyler giyerim. Üstüne giyeceğime karar veremedim. Önce altı seçeyim. Ona göre üstü seçerim. Alttan da şunu giymek istiyorum. Şu açık kotumu. Aslında şu koyu kot da güzel ama o çok dar. O yüzden bacaklarım çok ince gösteriyor. Zaten ince. Onu giyince daha da bir kötü oluyor. Ben o yüzden onu çok sevmiyorum. Ama yine de duruşu çok güzel. Ama ben yine de şunu giyeceğim. Evet, alalım. Böyle bir kot. Burada da kısa kollarım var. Böyle bunları da buraya koydum. Evet. Şimdi bunun üstüne ne giyebilirim? Niye bu kadar zorlandım acaba? Bulamadım. Kararsızım. Ben bence bulayım sonra kamerayı açarım. Çünkü şu an çok boş yapıyorum. Şimdi şöyle bir arkalardan böyle bir sivit buldum. Bence güzel olur gibime geliyor. Renkleri de soft oldu. Bayağı açık renkler oldu. Ama güzel. Ama bunun beline kemer takacağım. Sarı bir tane kemerim var. Evet, bu kemerimi takacağım. Bu arada çoraplarımı ben buna koyuyorum. Böyle bir organizer bence çok güzel. Yani çoraplarınızı çok düzenli tutuyor. Evet, kemerimi de aldım. Aa, çorap seçmedik. Evet, bir tane babet çorap giyeceğim. Evet, ben şimdi giyip geliyorum. Hop. Bir dakika, çorap değişikliği yapıyorum. Bu babeti giymeyeceğim. Bunu giyeceğim. Patik çorap. Evet. Evet, giyinip geldim. Böyle oldu. Gördüğünüz üzere. Bence gayet güzel. Şık bir kombin ve rahat. Ama ben bunu içime sokmadım daha. Muhtemelen sokarım. Ya şöyle kullanırım ya da ön kısmını içime sokarım. Çünkü böyle bayağı uzun. Gördüğünüz üzere. Ama böyle de giyilebilir yani. Evet, çok güzel. Şimdi kombinimizi oluşturduk ve saçımızı yapmak kaldı. Bu arada ben dediğim gibi saçımı örmüştüm akşamdan ıslakken. Ve böyle şimdi kıvır kıvır olacak muhtemelen. Ama ben karateye gideceğim için 5'te bağlamam gerekiyor. Orada uğraşmamak için şimdi bağlayacağım. Evet, o zaman saçımı açalım ve saçımı yapalım. İnşallah bağlayabilirim çünkü böyle ayırınca bağlaması zor oluyor. Arkadaşlar şu an hızlı çekim çok kısa oldu ama saçlarıma bakın. Çok güzel oldular. Of ya, keşke bağlamasam. Çok tatlılar ve hala ıslak saçlarım. Çünkü bayağı ıslak yani şey yaptım. Dalga dalga olmuştu ama artık yapacak bir şey yok. Bağlamalıyım. Neyse, şimdi çekimde siz yine beni izleyin. Bye.
Evet, saçımı topladım. Yani gayet güzel oldu ama bir tık daha yukarıdan toplayabilirdim. Yukarıdan toplamaya çalıştım ama bu böyle oldu. Bu arada renkler böyle soft üstümdekiler ama tokamın cıvıl cıvıllığı. <laughs> Çok pembiş pembiş. Şimdi nelerimiz kaldı? Karate çantamı hazırlayacağım. Zaten hazır ama yanıma karate kıyafetlerimi alacağım. Bir de suyumu alırım. Suyu orada mı doldururum, burada mı doldururum bilmiyorum. Ama ben yine de doldurup giderim. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi dişlerimi fırçalamam gerekiyor. Evet, gelin. Siz de gelin. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Dediğim gibi. Bunları hızlı çekim yapacağım. Evet, dişlerimi de fırçaladım. Şimdi de yüzüme bir şeyler sürsem mi acaba? Ben de süreyim yani. Evet, şimdi bir şeyler sürelim. Krem falan sürelim. Evet, böyle oldu. Bence hazırız. Bir tek karate çantamı hazırlamam kaldı. Onu da şimdiden hazırlayalım. Hatta ben onu kendim hazırlarım. Yani size onu göstermem. Şimdi acaba Instagram'a story mi çeksem? Hadi çekelim. Şimdi kapatıyorum. Sonra görüşürüz. Instagram'a 2 saat bir şeyler çekmeye çalışıyorum ama beğenmiyorum. Artık bir tane bumerang çektim attım yani. Ne yapayım? 2 saattir beğenmedim. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Saat bir çeyrek, biri 18 geçiyormuş. Odanın perdeleri niye açık değil? Niye değil? Hemen açalım ki içeri güneş girsin.
Evet. Şimdi diğerini açalım. Evet, açtık. Bakın manzaramık. Yani bulutlar çok güzel. Evet, şimdi ben bence kapatayım. Zaten bayağı çektim. Video çok uzun olmasın. Yani uzun derken şimdi çok uzatmayayım. Sıkılabilirsiniz. Çarşıda görüşürüz. Ben zaten hemen alırım kamerayı elime tabii ki de. Size her şeyi göstereyim. Şimdi teyzemler taşındığı için ters açı. Teyzemler taşındığı için biz onlara yardım edeceğiz. Evi de gösterebilirim size. Bayağı büyük. İki katlı bir ev. Ve ben görmedim hiç. İlk defa göreceğim. Bakalım nasıl. Ama gidenlerden herkes güzel olduğunu söylüyor. Fotoğraflardan da güzeldi. Odaları bayağı genişti. Evet, zaten gidince size de her şeyi gösteririm. Şimdi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi biz eve geldik. Ve ev bayağı büyük. Bence çok güzel ev. Sence nasıl Burcu?
Bence de güzel.
Bence de. Bu arada yanında Burcu da var.
Yine ben.
<laughs> Yardıma geldik. Birazdan da belki dışarı çıkarız. Şimdi böyle kutular falan var. Onları yerleştireceğiz. Size hızlı çekime koyarım. O sırada bizi izlersiniz. Evet, bu şekilde. Şimdi hızlı çekimde bizi izleyin. Evet arkadaşlar, şimdi biz odayı toplamadan çarşıya çıkacağız. Saat zaten 3'ü 10 geçiyor. Yasak başlamadan Burcu'nun fotokopileri falan varmış. Onları çıkartacağız. Bir de yemek söylediler. Onlar gelmeden hemen gelmemiz gerekiyor. Evet, şimdi çıkıyoruz.
Gözlüğe tarafa gideceğiz.
Bilmem.
Ben de bilmiyorum.
Şuradan gidelim gel. Arkadaşlar şimdi kırtasiyeden çıktık. Çekmeyi unutmuşum, o yüzden kusura bakmayın. Şimdi Burcu fotokopilerini çıkardı böyle elinde. Ben de böyle bir şey aldım. Masa lambası. Ablam bayağı istiyordu bu lambayı. Ben de istiyordum aslında. Böyle masamızda dursun. Bence gayet güzel olur. Evde gösteririm size. Fiyat da gayet uygundu ama ışık yeri küçük. İnşallah güzel aydınlatır. Evet, burada. Şimdi size eve gidince gösteririm zaten. Saat de 3'ü 40 geçiyor. Şimdi hızlı hızlı eve gidiyoruz. Evet, hala yürüyoruz. 7 dakikamız kaldı. 4'e. Ama olsun.
Yürüyoruz. 5 dakika.
Buralarda bir şey demezler yani.
Yürüyoruz. Geldik. Çıkıyoruz yere.
Oy, ters tuttum, neyse.
Yok ya.
Hala yürüyoruz. Ablam bunu göstermek için sabırsızlanıyorum. İnşallah kızmaz. Araba.
Bir de deliriyor. Telefonumu kaçırdım.
Yok, o kadar da değil de.
Niye para verecek lan diyor.
15 liraya aldık bu arada bunu.
Tabii ki de. Biz asansöre binelim mi?
Evet. Arkadaşlar burçlar asansörden gidiyor ama ben asansörden korkuyorum. O yüzden merdivenden bir de 4. katta. En sonki katta. O yüzden koşuyoruz. Çok yoruldum. Ayağımda güç kalmadı.
Hiç pet shop gördünüz mü? Sokağa çıkmaya pet shop.
Evet şimdi bunu ablam veriyorum. Ablam açsın. Ablama aldım çünkü ben onu.
Ablama aldım, ablam açsın. Al şunu.
Ya.
Evet, bu kısmı hızlandırırız.
Buraları kesin.
Lan.
Ulan.
Ya buzma al. Açamadım. Geri gel.
Açtım.
Tıf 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 tıf.
Açtım. Ver artık.
Oo.
Evet bu biraz kısaymış ama olsun.
Kuzey uzamaz mı daha o?
Pil lazım sanırım.
Bir bak, şöyle uzatsana.
Pil mi? Pilli mi bu?
Evet. Aga.
Evet pil yok.
İnşallah üründür.
Kaç pilli?
3. Bizim diğer yerde baktığımızda mı pilliydi?
Benimki.
Sanırım. Bakın böyle.
Evet, çalıştıramıyoruz.
Mavisi de vardı, ben yeşilini aldım. Daha güzel. Işık yeri şu kadarcık ama inşallah güzel aydınlatır.
Nisa pil yok mu?
Vardı.
De.
Ama nerede bilmiyorum. Neyse. Pil alınca bakarız. Ama bence güzel bir şey benziyor.
Ben Ama doğru, şimdi bana stres Video kapansın, ondan sonra söyle.
Kutuyu versene. Tekrar tekrar bizi yorma. Cellat millet geziyorlar.
Güzel mi diyor?
Karışma.
Karışma.
Bak yeni aldım. Bak. Şimdi arkadaşlar size kısaca bir evi göstereceğim. Anam. <laughs> Bakın burası salon mu? Oturma odası mı? Misafir odası. Böyle. Baya güzel.
Burada da mi?
Halı. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Burası ne odası? Oturma odası mı?
Ya, o değil mi? Hepsi yani oturdukça <laughs> oturacaklar orada.
Burada yemek yedik. O yüzden böyle. Burada mutfak var ama birileri olduğu için gösteremiyorum. Burası tuvalet. Tamam.
Hangi odayı?
Kaçal. Burada da tuvalet var. Burada yaşlılar var. <laughs>
Yaşlılar. Kiler Gel burayı da
O da bir oda. Şimdi burada kiler.
Böyle. Böyle yukarı çıkıyorsunuz. Koş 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 koş. Şurada yatak odası. Burada çocuk odası. Burada banyo muydu?
Evet. Burada bir tane kiler var.
Tuvalet, banyo. Burada da kiler var. Gerek yok göstermeye. Burada da bir çocuk odası var. Bir tanesinin içini göstereyim. Böyle cam bayağı yukarıda ama diğer oda da aşağıda cam. Evet böyle bence gayet geniş bir ev. Ben çok beğendim ve merdivenli olması çok güzel değil mi? Ama ışık gözüküyor mu bilmiyorum ama evet inelim. Işık daha takmamışlar herhalde. Takmışlar da çalışmıyor. Böyle yukarıları köy evi gibi ama yine de güzel bence.
Çok mükemmel.
Aynen.
Şuna bak. Şurası aynı halamların evi bak.
Aynen.
Merdivenden iniyorsun, çamaşır makinesinin olduğu yer.
Aynen. Çok iyi. Burası da giriş.
Ve orada da çamaşır makinesi var. Çok iyi.
Şöyle.
Biraz dağınık ama taşınma aşaması.
Aynen biraz dağınık taşıma aşaması olduğu için. Burası mutfak.
Anne ne oldu?